Diyorlar ki kafan güzel mi? Hayır değil. Ulan ben senin sevdandan sarhoşken alkol alıp ayılmanın manası yoktu benim için be. Zira ben sarhoşken senin adını dilime dolamayacak kadar da adamdım ulan adam. Şimdi gençlerin dilinde yani. Söylüyorlar sürekli. Vurur yüzü ifadesi. Bendeki aşkın buydu be bir tanesi. Bendeki aşkın bir çocuk kadar saf, temiz, şarkılar kadar içten, türküler kadar masum. Anne sütü ulan, anne sütü kadar da helaldi be bir tanesi. Ne edelim, ben Karadenizliyim. Daha doğrusu biz. Bizim de yüreğimizdeki ifadesi dilimize böyle vurdu be bir tanesi. Sen var ya, sen bir gülüşünle adamlığımı bile unutturabilen tek kadındın bir tanesi. Tek kadın. Diyorlar ki kafan güzel mi? Hayır değil. Ulan ben senin sevdandan sarhoşken alkol alıp ayılmanın manası yoktu benim için be. Zira ben sarhoşken senin adını dilime dolamayacak kadar da adamdım ulan adam. Şimdi gençlerin dilinde yani. Söylüyorlar sürekli. Vurur yüzü ifade.